Arkadaşlar şimdi içeriye geldim, ben oturdum. Şöyle sofra altımı makine yapmıştım demiştim size. Ondan sonra onu attım, serdim. Buradan da paşam hiç durmuyor arkadaşlar. Buradan da kedim geldi buraya yattı. Çünkü sabahtan beri koştur koştur koştur. Bir de abileri de hiç durma kucağına alıyor, seviyorlar, okşuyorlar, oynatıyorlar. Çok yoruldu inan ki. Ben de yoruldum tabii ki. Ben kendim hiç demeyeyim arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar yaş insanı gün gün aratırmış da ben bana yalan gelirdi. Hep benim bir şeyim vardı, ev sahibim vardı arkadaşlar. Sebiha ya derdi. Rahmetlik her perşembede onu okurum. Çok hakkı var bizde. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Sebiha derdi, her gün mü bu ev temizlenir, her gün mü bu ev temizlenir derdi. Ben de hacene batıyor, çocukları batırıyor derdim. Yok batmıyor batmıyor derdi. Sen de duramıyorsun derdi. Ama yaşın geçtikçe sen şu yaşını ararsın derdi. Doğru söylüyor arkadaşlar. Ondan sonra böyle günlerim geçti. Şimdi de vallahi her gün ev süpürüyorum, temizliyorum ama dip bucak yapmıyorum arkadaşlar. İnan o kadar artık ya bilmiyorum. Her şey çok farklı farklı oldu. Her şey değişti arkadaşlar ya. İnsanoğlu her gün her gün her gün değişiyor. Ondan sonra bir de şunu şöyle göstereyim de arkadaşlar. Şöyle. Pis, pis, pis. Kızı. Pis, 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 pis. Kızı. Arsız. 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 Ondan sonra bugün Kayseri arkadaşlar çok güzel. Çok güzel bir hava var. Yağmur geliyor diyorlar da Rabbim kurban oldum. Rabbimden gelen her şeye razı arkadaşlar. <coughs> Hala bak farkındaysanız inan ki öksürüğüm hiç geçmedi. Siz de oturduğun yerden çekim yapıyor demeyin arkadaşlar. Gerçekten ben Salih'e şey dedim, oğlum dedim ben işte şu kadar çekiyorum durduruyorum, şu kadar çekiyorum durduruyorum. Anne dedi ben dedi okul tatili olunca dedi yazın geldiğimizde dedi telefondan bilgisayara bağlanan dedi bir kablo var anne dedi. O şey değil dedi, ucuz falan bir şey değil dedi. Yani 2-3 milyar var anne dedi. Onu aldıktan sonra direkt dedi telefonda videolara dedi bilgisayara aktarabiliyorum anne dedi. O zaman işimiz kolaylaşacak dedi. Ben de dedim alsak oğlum dedim. Biraz benim birikmiş var dedim. Yok anne dedi. Yok dedi. O size lazım olur. Bak ben burada yokum dedi. Hasılı ve kelam arkadaşlar ben böyle videolarımı kısa kısa tutmak zorunda kalıyorum ama editlerken benim oğlum sanki hiç kesilmemiş gibi sizi seyrediyorsunuz ama bayağı ben çekerken zorluk çekiyorum arkadaşlar.
Ama inşallah 500 takipçim geçtikten sonra bu yüzümü göstereceğim. Telefonuma da tripod alacaklar çocuklarım. Telefonumu koyacağım arkadaşlar. Ben iş yaparken mutfakta ya da ev temizlerken ya da paşamla uğraşırken, kedimle uğraşırken size bu videoları daha çok kolay çekeceğim arkadaşlar. Daha içerikli çekeceğim arkadaşlar. Yani mecbur bir elinin olmuyor arkadaşlar. Yani bak görüyorsun mutfakta yemek yaparken, börek çörek yaparken bir başını çekiyorum. Ondan sonra bir de yaptıktan sonra bir gösteriyorum. Öyle bitiriyorum videoyu arkadaşlar. Aslında böyle olmaması gerekiyor ama her şey zamanla diye düşünüyorum arkadaşlar. Herkes YouTube çekmeye başladığında her alet edevatı var mıydı arkadaşlar? Yoktu. Herkes zamanla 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 eksiklerini para kazandıkça alıyorlar arkadaşlar. İnşallah ben de iptallah sizlerin sayesinde almayı düşünüyorum arkadaşlar. İyi ki de varsınız arkadaşlar. İşiniz gücünüz rast gelsin. Desteklerinize de ne diyeyim, vallahi ben gördükçe abone sayım artıyor. Yavaş yavaş artıyor. Ne diyeyim, diyorum Allah razı olsun diyorum, kim abone olduysa diyorum, her abonem artmasında diyorum Allah razı olsun diyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben bir videomu bir durdurayım. Şu ufak tefek bir işlerim vardı, onları halledeyim, döneyim. Arkadaşlar şu an ben ne yapıyorum? Patlıcan közlüyorum arkadaşlar. Siz sever misiniz? Biz çok severiz arkadaşlar. İnan hemen bir dışarı çıktım, markete gittim. Patlıcanım vardı. Ben niye gittim arkadaşlar? Şu ev yapımı makarnayı almaya gittim arkadaşlar. İşte elinde kesmezsen böyle dışarıdan alırsın işte. Şöyle bir domates doğradım ince ince. Soğan. Ondan sonra şurada da iki tane patlıcan. Şuraya da biberleri hazırladım arkadaşlar. Ekmek arası yapacak arkadaşlar. Bunun tadını bilen varsa vallahi yoruma yazsın yani. Biz de severik deyin yani. İki tane yaptık çünkü niye? Akşam yemeğimizi daha hala koymadık arkadaşlar. Burada hem budum hem de pirincim ıslı duruyor. Bu akşama inşallah arkadaşlar. Ama biz iki tane somun aldı oğlum. Ondan sonra yufka ekmeğim de vardı arkadaşlar. Paşamı da buraya getirdim. Şimdi bu patlıcan bir közlensin. Ah böyle odun ateşinde olacak ki. Ama ne yapalım? Onu bulamazsak biz de ocakta közleriz arkadaşlar. Şuradan da biberlerimi bir közleyeyim. Oh. İki tane de çin biberi çıkarttım. Ondan sonra bunu arkadaşlar but yapacağım ya, pirinç pilavı. Bir de yanına böyle şu kadar azıcık bir şey yoğurtluca, ondan sonra tereyağlı makarna alıp koyacağım arkadaşlar yanına. Servis tabaklarımızı. Bir tadına bakacağım yani. Bakayım memnun olursam bir daha alırım. Memnun olmazsam zaten bir daha tövbeler olsun almam.
Çok severim ya. Yazın bunu çok severim ben. İki tane hemen bir patlıcan közlerim, bir biber, domates ekmek arasına al ye. Çok severim ben inan ki. Namaz da kılmadım. Oğlum şu an namaz kılıyor odada. Hı. Çekim yaparken de nereye çektiğimi de bilmiyorum, biliyor musunuz bazen? Unutuveriyorum. Çok severim. Patates sokumu, patlıcan sokumu, ondan sonra yumurta sokumu. Hep çok sevdiğim pratik yemekler benim için bunlar. Böyle ekmeğin arasına yatıracağım. Oh, kebap. Etten tatlı. Hı. Açlıktan elim ayağım titredi benim. Biliyor musunuz? Sizin de eliniz ayağınız titriyor mu bilmiyorum. <laughs> Benim elim ayağım titredi. Titremedi, zomurdadı. <laughs> Abo. Abo. Oh. Hı. Ana şunu alsaydık ondan olmuyor, közlenmiyor ya. Hı. Hı. Arkadaşlar videomu bir durdurayım. Ekmek arasını hazırlayayım. Ondan sonra size göstereceğim arkadaşlar. Alın size bir ekmek arası. <laughs> Altına patlıcanı koydum. Üstüne de domates, bir közlenmiş biber. Üstüne de tuzunu attım arkadaşlar. Eğer tatlı olursa biber, bir de çim biberi arasına karıştıracağım. Bu ara bir acıya bir sardık biz, niye bilmiyorum valla. Yani bu şekilde arkadaşlar. <laughs> Durduracağım arkadaşlar videomu da şurada. Bir dakika olsun. Şu kedimi bir göstereyim, geleyim ben bir. Bu arada ocağım da battı inan ki arkadaşlar. Çünkü üstünde patlıcanı közledim ya. Patlıcan közlenince çok kötü oluyor. Şöyle bir göstereyim size kızımı. Arsızımı. Arsız kızımı. Adam. Adam. Kızım. Arsız kızım.
Aman. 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 Allah'ım yatışını görüyor musunuz arkadaşlar? Allah'ım. Ama. Ağız nerede? Kafa nerede? Ayak nerede? Göze bak göze. Gözünün yarısını da baka bakayım bakın. <laughs> Arkadaşlar ben bir gideyim artık soframa. Safiye'mi de göstereyim dedim arkadaşlar. Ben bir videomu durdurayım. Artık akşam yemeğimizde size çekimime devam ederim.
Arkadaşlar
Ben yemeklerimi pişirdim. Böyle servis tabaklarıma koydum. Bir tane peçete alabilir miyim Akif şuradan? Şu tabağımın şu kenarına bir bulaşmış sanki. Arkadaşlar şu makarnamı ben şöyle yanlarına koyacaktım ama biraz tereddütte kaldım. Acaba birbirine bulaşır mı diye, ki bulaşır zaten. O yüzden şuraya da salatamızı yaptık arkadaşlar. Servisimizi yaptık. Tabaklarımıza koyduk arkadaşlar. Şimdi inşallah Allah'tan bahane olmasa yiyecek. Küçük oğlum da arkamda gülüp duruyor. <laughs> İnsan bir tane konuşur bak. Konuş anne, bir tane konuş ya. Şurada kedimiz sanki kuşu avlayacakmış gibi cama koştu. Hemen Akif teli örttü arkadaşlar. Arkaya hiç göstermeyin, bulaşlar felaket. <laughs> Bize afiyet olsun arkadaşlar. Şimdi büyük olanı da çağırayım. Hadi gel Salih. Çatal kaşığı koydum annem? Yok koymadı. Bir dakika olsun, ondan sonra şimdi kısa olur. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Dünkü yemeği gösterememiştim ama bugünkü yemeği alelacele gösteriyorum size arkadaşlar. Yarınki videomda görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz inşallah.